Selamlar. Nasılsın? İyi misin? Vallahi iyi gördüm seni. Bakayım. Harbiden. Gözlerin parlıyor ya. Umarım iyisindir zaten. Yani o parlak gözlerinin ardında bir hüzün, bir palyaço böyle dramı yoktur diye düşünüyorum. Gayet güzel. Ben bu videoyu şu an sabah çekiyorum. Günaydın diyecektim o yüzden. <laughs> Siz bunu muhtemelen akşam izleyeceksiniz ya da akşam üzeri gibi bir saatte olabilir. Evet, başlıkta da görmüş olduğunuz üzere artık Hell in a Cell yok. Ama bu sizi üzmesin. Çünkü Hell in a Cell Pay-Per-View yok. Pardon, Premium Live Event yok. Ama normal maç türü hala devam edecek tabii ki. Bunu da nereden öğrendik? WrestleVotes. Hemen şuradan göstereyim ben size haberi. Şimdi burada zaten başlıkta da yazıyor. W W E's Hell in a Cell is no more. Don't panic. Paniklemeyin. The match itself will not be retired. Maçın kendisi değil, sadece Premium Live Event'i. Ona göre. WrestleVotes'tan işte şurada Give Me Sport falan dedik. Sen bir dur şimdi, telif yedirteceksin bana. <clears throat> Triple H Premium Live Event Cut List Hell in a Cell Completely Dead muhabbeti var. Elimination Chamber was confirmed to be back, evet, North America. Bu arada bunun da haberini yapayım buradan. Elimination Chamber Pay-Per-View'u Kanada'da yapılacak bu sene. Montreal'de yapılacak. Seyirci reaksiyonunun falan iyi olabileceğini düşünüyorum ben. Ee, işte Day One iptal edildi önümüzdeki dönemde. Yani Survivor Series'den sonra Royal Rumble'a kadar iki ay boyunca pay-per-view göremeyeceğiz. Bir şey eklemezlerse ki eklemeyecekler gibi. Yani şu N F L Games muhabbeti futbolla çakıştığı için falan iptal. Keşke yapmasaydınız be ya. Yani yapmayın abi, senin seyircin sadece Amerika'dan oluşmuyor çünkü yani. Senin seyircin sadece Amerika seyircisi değil ki yani. <clears throat> Day One'a koyacaktım bir Roman Reigns maçı. Koyacaktım bir Brock Lesnar maçı ki duyurmuştum bunu. Tamam, Amerika'da bilmem kaç bir şey milyon kişi izlemesin ama gitsin şey izlesin yani. Hindistan'da izleyeceklerdi. Yapmayın bunu. Biz izleyecektik. <laughs> Bin kişi olarak yani sadece. Yani herhalde. Şimdi benim yayınıma o gün kaç kişi gelir mesela? üç yüz dört yüz kişi gelse. Ee, bin kişi yok oğlum ya. Yani benim abone sayımın iki katı bir izleyici var mıdır Türkiye'de şu an aktif? yirmi dört bin kişi var burada. elli bin kişi var mıdır Türkiye'de? elli bin kişi canlı pay-per-view izler mi? İzlemez. E, izlemeyecek zaten de elli bin. <laughs> Canlı demeyeyim de aktif takip eder mi demek daha doğru olur Türkiye'de. Yoktur. Yok tabii ya o kadar. Neyse. Keşke olsaydı. Sonracığıma olayımız şu Give Me Sport'tan işte. W W E's Hell in a Cell event completely dead. The news comes around the same time uh, Premium Live Event would typically take place each year. Her sene devam eden bir Hell in a Cell pay-per-view'imiz vardı. Artık yok maalesef. iki bin dokuz yılından itibaren başlayan. Ben şimdi şunu da açtım size. Şimdi birazcık hadi gelin sizle Hell in a Cell bakalım. <coughs> Geçmişe dönelim.
İlk olarak iki bin dokuz yılında yapıldı ve hiç unutmuyorum. Yani neden unutmuyorum? Çünkü iki bin dokuz yılındaki Hell in a Cell böyle Undertaker kapaklı. Bende hatta D V D'si de var burada. Hmm, keşke gösterseydim onu ya. Vallahi keşke gösterseydim. Şu an aklıma geldi. Undertaker'ın böyle. Dur göstereyim lan. Bak geliyorum. İlk defa canlı yayın dışında video, videoyu bölüyorum. <laughs> Videodan bak hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Hell in a Cell. Hell in a Cell. Hell in a Cell. Buldum. Hell in a Cell. Hell in a Cell. Geldim. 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 İşte. Tarihin ilk... Ben niye bunu küçükte gösteriyorum ya? Tarihin ilk Hell in a Cell pay-per-view buydu arkadaşlar. Orijinal D V D'si var bende. Abi ona çekiliş, çekiliş yok. Bunu bir daha hiçbir yerde bulamayacaksınız çünkü. Parayı veren düdüğü çalar. Hayır, bu benim koleksiyonumun nadide bir parçası. Tarihin ilk Hell in a Cell pay-per-view buydu. Undertaker kapaklı. Benim için ekstra özel bir noktası var. O da... Ben niye konuşamıyorum şu an ya? Yemek yedikten sonra video çekmemem gerektiğini bir kere daha anladım. <laughs> Bu pay-per-view'dan bir önceki haftaki Raw'da ben oradaydım ve Hell in a Cell'de Cena ile Randy Orton'un maçı olacağı için Raw'da böyle tepeden Hell in a Cell'i in-, Cell'i indirmişlerdi. Tepeye çıkmışlardı. Orada Attitude Adjustment çekmişti Randy Orton'a ve ben o gün oradaydım. Bunu daha önce de anlattım size. <clears throat> O pazarda işte bu vardı. Hell in a Cell. Arkasında da isterseniz böyle bakalım. Bakın ilk tarihin ilk Hell in a Cell'inde neler, hangi maçlar varmış. Odaklanamıyoruz şu an yalnız maalesef. Şuradan birazcık görün. Heh. Hell in a Cell match for W W E Championship. Randy Orton'la John Cena arasında Hell in a Cell maçı var. C M Punk'la Undertaker arasında Hell in a Cell maçı var. Sonra D-Generation X arasında Hell in a Cell maçı var. Diğerleri de normal maçlar. Diğerlerine bakmamıza gerek yok şu an. <coughs> D X Legacy, C M Punk, Undertaker, John Cena, Randy Orton. İçine de bir bakalım. Bak W W E'nin şeyleri şuradan açılıyordu. Tık diye şuradan bir kilidi var. Tık diye alttan bir kilidi var. Ve hop. Çok iyi değil mi bu arada? Çok iyi ya. Bunları şu an kullanamıyorum. Koleksiyonluk ama. Koleksiyonluk. Sonra şurada bir küçük mini kitapçık gibi bir şey var. Kitapçık değil bu ne lan? beş dolar indirim diyor. W W E dergisi var ya, W W E Magazine. Orada işte bilmem ne beş dolarlık bir indirim. Subscription, abonelik falan diyor. İşte böyle. Bunlar benim için çok özeldir. Şimdi şuraya geri dönelim.
Tarihin ilk Hell in a Cell'i şuydu. Ve main event'te D X ile e, Legacy'nin işte e, biliyorsunuz Tornado Tag Team Hell in a Cell maçı vardı. Bence çok da güzel bir maçtı. iki bin on Hell in a Cell bir sonraki sene Kane Undertaker'ın World Heavyweight Şampiyonluk, çok iyi maç değil miydi ya? Değildi abi. <laughs> O vardı. iki bin on birde sadece main eventlere bakıyoruz şu an. Hatta bir dakika, ben size bir tane video yapayım ya. <clears throat> Hell in a Cell madem bittiğine göre, çünkü iki bin dokuzdan iki bin yirmi ikiye kadar her sene olan bir pay-per-view. Hell in a Cell pay-per-view'deki önemli anlar. Vallahi olabilir. Anı olarak, çünkü bir daha olmayacak artık. Bak, güzel bir video hemen konusu. iki bin on birde <clears throat> John Cena, Alberto Del Rio, C M Punk Triple Threat Hell in a Cell maçı vardı. iki bin on ikide, bunlar hep main eventler saydığım. iki bin on ikideki Hell in a Cell'de C M Punk'la Ryback'in Hell in a Cell maçı. iki bin on üçte Daniel Bryan, Randy Orton Hell in a Cell W W E, e, yani vacant işte boştaki W W E Championship'te Shawn Michaels da konuk hakem. <clears throat> iki bin on dörtte Dean Ambrose'la Seth Rollins'in Hell in a Cell maçı. iki bin on beşte Brock Lesnar'la Undertaker'ın Hell in a Cell maçı hatırlıyorsunuzdur. <clears throat> iki bin on altı yılında Raw özel yap- yapıldığı için Sasha Banks, Charlotte Flair Hell in a Cell maçı main event'teydi. iki bin on yedide SmackDown özel burada gösteriyor zaten. <clears throat> Kevin Owens'la Shane McMahon'in Falls Count Anywhere Hell in a Cell maçı. Bu arada eee Hell in a Cell olmayan bir main event yoktu, değil mi? Yok tabii canım. Bir an ulan acaba falan dedik. iki bin on sekizde Braun Strowman'la Roman Reigns'in var. Universal Championship. Mick Foley konuk hakem. iki bin yirmide Drew McIntyre, Randy Orton. Drew McIntyre, Randy Orton Hell in a Cell maçı vardı. iki bin yirmi birde Bobby Lashley, Drew McIntyre Last Chance Hell in a Cell. Hatta burada hatırlayanlar vardır. Drew McIntyre kaybettiği için son şansıydı. Bir daha kemere işte hak falan iddia edemiyordu. Ama çok güzeldi valla. Ben çok iyi hatırlıyorum o maçı. Baya güzel bir maçtı ya. O, o sene zaten şeyin de son maçı o zaman mıydı? Bayley'nin iki bin yirmi bir Hell in a Cell'de. Bayley ile Bianca Belair'in çok güzel bir maçı vardı. Sonra Bayley sakatlanmıştı diye hatırlıyorum. Ve en sonunda geçen sene iki bin yirmi ikide Cody Rhodes'la Seth freaking Rollins'in Hell in a Cell maçı. Cody'nin sakat oldu işte. Geçen sene mi dedim lan, bu sene iki bin yirmi iki sonuncu olarak. <clears throat> Burası şeydi hatta, hatırlıyorsunuz işte. Sakatlığı, mosmor şekilde maça çıkmıştı. Ama güzeldi. Evet. Tarihte toplam on dört tane Hell in a Cell Premium Live Event yapıldı ve bu bir son. Artık bir daha Hell in a Cell Pay-Per-View olmayacak. Şimdi bunu istiyorsanız birazcık yorumlayayım. Hell in a Cell maç türü olarak kesinlikle muhteşem bir maç türü ve tarihte yanılmıyorsam elli bir tane falan yapılmıştı Hell in a Cell maçı. Onunla ilgili de ekstra bir içerik belki yapabilirim ilerleyen dönemlerde ama Premium Live Event olarak, Pay-Per-View olarak sadece on dört tane yapıldı iki bin dokuzdan beri, şu gösterdiğim bundan beri.
on dört tane yapıldı. Güzel maçlar oldu. Hatırladıklarım var. Bazılarını tabii izleyemedim. iki bin on altı, on yedi, on sekiz, on dokuzda yoktum ben. yirmide de hatta yoktum. Ee, sonradan tabii izledim bazı maçlarını. Ya bana göre bir gimmick pay-per-view olarak Hell in a Cell, yani maçların hepsi Hell in a Cell'in içinde olsa okey. Hani eğer böyle olmazsa sadece iki üç maçın, <clears throat> iki maçın, main event'in ve başka bir maçın falan olduğu bir Premium Live Event'e zaten evrildi ve hep öyleydi zaten. O yüzden bence çok hani gereği yok gibi geliyor bana. Çünkü siz Hell in a Cell maçı ummadığınız bir anda da çıkarabilirsiniz. Eğer Hell in a Cell pay-per-view'e saplanıp kalırsanız e, bazen bakıyorsunuz zaten sadece orada oluyor maç. <clears throat> Sadece Hell in a Cell pay bir yıl içinde mesela bir tane iki tane Hell in a Cell maçı izliyorsanız sadece o pay-per-view'de oluyor. Şimdi bu pay-per-view olmazsa siz o maçı gidip ne bileyim <clears throat> sallayın bir şey. Royal Rumble'da bir Hell in a Cell maçı yaptınız mesela. Anladın mı? Ya da bir pay-per-view daha söyleyeyim bana. İşte Backlash'te bir Hell in a Cell maçı. Hadi salladım, Crown Jewel'da Hell in a Cell maçı gibi. İşte o yüzden bu benim hoşuma gidiyor. Tabii bak bunlar yapılıyor yapılmıyor demiyorum ama Hell in a Cell pay-per-view aldığınız zaman siz Hell in a Cell maçının başka yerlerde de görebilme ihtimalini artırıyorsunuz. Hani bu güzel bir şey. Bu ekstradan değerli bir şey. Ben o yüzden çok şey yapmadım. Ya nasıl kalkar falan demedim. Yani isim olarak Hell in a Cell pay-per-view görüp iki tane üç tane Hell in a Cell maçı izlemek tamam okey de. Yani özelliği şey gibi kalıyor. E hiç yapmazsanız ne olacak başka bir yerde? Sadece o pay-per-view özel yaparsanız. O da olmaz. Bana göre şey kötü bir hamle değil ya. Ben destekliyorum bunu yani. Farklı pay-per-view ismiyle farklı bir şeyler bulabilirsiniz yine. Ama Day One'ı geri getir. <laughs> Yani neyse. <clears throat> Sonuç olarak böyle işte arkadaşlar. Hell in a Cell artık olmayacak pay-per-view'u. Hell in a Cell maçları devam ediyor. Bir de tek bir ricam var sizden. Lütfen şu aptal kırmızı rengi değiştirin. Değiştir. Eskiye dön. Triple H, sen bunu yaparsın. Lütfen. Yalvarıyorum sana. Lütfen şu kırmızı renkten vazgeç. Kırmızı renk gerçekten kötü. Görsel olarak da güzel durmuyor ya. Durmuyor abi kırmızı bence. Bence durmuyor. Şey gibi duruyor bu işte. <clears throat> E, ne bileyim işte Fiend'e özel, böyle Demon'a özel falan kırmızı yaptık böyle bir seferlik falan gibi duruyor. Olabilirdi böyle bir iki seferlik bir şey de böyle temelli kalmasın. Kırmızı gerek yok bence. Çünkü cehennemi yansıtmıyor. Bak kırmızı böyle genelde işte ateş, cehennem bilmem ne diye evet sembolize olarak bir kırmızı renk olabilir de. Böyle olunca oyuncak gibi duruyor be. Vallahi yapmayın. Yapmayın abi. Triple H onu döndürür normale. Umarım. İnşallah. <laughs> Bilmiyorum ne olacak da. Seyirciler de bunu destekler bence. Büyük bir kısmı destekler. Evet. Videonun konusu böyleydi arkadaşlar. Hell in a Cell Pay-Per-View artık olmayacak. Hell in a Cell maçı tabii ki de devam edecek. Bu, bu kadar. Kısa ve öz. Ben kaçtım. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Size şununla veda edeyim. Rest in peace.